Var Nisa ile ne yapıyoruz? Ne oynuyoruz?
Pizzacı.
Duyulmuyor sesin. Evet.
Pizzacı.
Evet, iyi pizza, güzel pizza.
Bu arada
Hoş, hoş pizza falan filan işte. Evet Nisa'cığım, şimdi ne yapıyoruz? Bir dakika.
baba, baba, kimlere hoş deme denir söyleyeyim mi?
Önce bir sesleri bir kontrol edelim. Efendim? Kimlere denir? Hmm, evet. Şimdi burada diyor ki yeni bir pizzacı mı? Hem de benim çöplüğümde.
Bu arada benim elimde cips var arkadaşlar.
<laughs> Evet.
Canım pekti mi?
Neye bulaştığının farkında mısın diyor. Bak sana söylüyor bunları. Olur mu böyle şey diyor. Olur olur evet.
Olur evet ya.
Buna mı peynirli pizza yap da görelim. O zaman altı dilim soslu ve peynirli diyor.
Canım ne olur ben?
Soslu ve peynirli diyor şimdi. Neyse bak.
Ben ne yapacağım?
Şimdi ben öğreteceğim sana. Mesela bak. Bundan aldık. O hamuru açtık, gördün değil mi? Soslu ve şeyli istemişti değil mi? Domates soslu. Ne ya? Ha, ilk başta gösteriyor. Şimdi şöyle o yayın diyor Nisa.
Bir de bunu.
Bu ne?
Bu domates mi salça mı?
Bu galiba peynir, kaşar peynir dilimlenmiş, rendelenmiş.
Ha.
Şimdi diyor ki bunu artık fırına gönderebilirsin.
Aa, peynir rengi.
Evet, bu kaşar peyniri. Şöyle fırına gönderelim. Bakalım bizden istediği pizzayı tutturabileceğiz mi Nisa?
Hı hı.
Hemen pişirelim. yüz yirmi saniyeye geçince hız güçlendirmesi falan filan. Hadi bakalım. Evet, ilk pizzamızı yaptık arkadaşlar. Şöyle koyduk.
Ama sucuk yok.
Bir sonraki bölümde o var galiba. Dur. Ha, bu pizzayı böl dedi sadece, tamam mı?
Hı. Pizzalar aslında öyle olmaz ama
Nasıl olur?
normal bir şey.
Burayı niye bölmüyor ya? Şöyle.
E böldük ya. Bak kırmızı kır, kırmızı şey var.
Bölemedim bak, böyle beceremedik bunu. Evet şimdi ha. Sadece şöyle bir çizgi at dedi bize. Çok güzel.
Ha?
Ne diyor? Yeni peynir. Ha, yeni bir tarif mi varmış? Bir dakika. Hey, al bakalım pizzanı. Hmm, tadını beğendi. Bak usta aşçı yaptığımız pizzanın tadını beğenmiş.
Tabii çocuk.
Mükemmel diyor.
Tabii.
Sen ne diyorsun bu duruma?
Çok iyi.
Bu
Aslında ben sucuğu severim.
tamam bak şimdi bu, bu da ne diyor biliyor musun?
Pizzayı sevmem.
Bir pizza istiyorum fakat o sosyete malzemeleri, malzemelere hiç bulaşmayalım. Sadece sos ve peynir olsun. Ha, biraz önceki peynirin aynısı, sosun aynısından istiyor. Bunu da hızlı bir şekilde yapayım mı Nisa?
Yok yavaş yapıyor ya.
Bunu hızlı geçeyim de şeyli yapalım ya. İlerleyen bölümlerde e, sosisli falan var ya, şimdi onları görmek istiyorum ben de. Şöyle atıyorsun Nisa, buradan böyle geçiriyorsun.
Ben onu görmek istiyorum. Ama sucuk yok.
Evet, sucuksuz istediler ya. Sucuksuz pizza mı olur sence?
Evet olmaz ki. Sucuksuz da hiç olmaz canım.
Öyle değil.
Al canım. Pişirdim. Evet şimdi ne yapıyoruz bu pizzayı? Adama vereceğiz. Bize kaç para verecektir?
Adam biraz
Hmm, hayatımın geri kalanında yiyeceğim hiçbir pizza bu kadar iyi olmamıştı.
adam biraz baba adam biraz adamın boyu biraz cücük gibi kalmış.
Hmm. <laughs> Cücük gibi kal, cüce kalmış. Evet adam pizzayı çok beğendi. Şimdi ikinciye, üçüncüye geçiyoruz. Pizza onun için buradayım diyor.
Amca amca seni döveyim mi?
Tamam. Ama ne dedi ya amca, dedi ki pizza için buradayım dedi. Tamam anladık ama hızlı bir şekilde şurayı da yapalım. Gel bakalım şöyle. Ah, bunu da atalım. Tamam buna şey yapalım Nisa. Pizzasını ortadan ikiye bölelim.
Baba sucuksuz
Hı. Pizza mı olur değil mi? Yo.
sucuksuz pizza mı olur ya?
Evet yorumlara yazın. Sucuklu pizza olur mu olmaz mı?
Olmaz.
Göreceğiz. Şimdi buna böyle yapalım. Bak buradan böldüm.
Sucuklu pizza asla olmaz.
Al kardeşim al hadi paketini al git ya değil mi? Verdim gitti.
O kardeş değil ki amca.
on üzerinden dokuz puan verdi bize. Bak karşıda da pizzacı dükkanı varmış.
Aa,
Bir peynirli pizza.
Şişko abi.
Sosu unutma.
Şişko abi ne yapıyor?
Sosu asla unutma. Ne sosu? Cidden o sos peynirimin sosu. İpucu istiyorum lan. Peynirli ve sos bu kadar. <laughs> Tamam kardeşim.
Ben ipucu. Aa şundan istiyor.
Bu, bu sostan mı istiyor?
Şundan. O sostan ve peynirden istiyor.
Bak şimdi ben ne yapacağım biliyor musun?
Süt.
Peynirsiz yapacağım. Böyle verelim bir bakalım ne tepki verecek, tamam mı? Sadece salça sürdüm ya. Salça sürdüm, pişirdim.
Ar dur.
Hatta bunu var ya bölmeyi bile düşünmüyorum neyse.
Dur arkadaşlar bir şey. Arkadaşlar hem sucuklu pizza olmaz. Sucuksuz pizza olmaz. Sucuklu pizza olur. Salçasız olur.
Hı hı. Bak ne diyor? Peynir olması gerekmiyor muydu diyor. Oh sen kapatmadan yetiştim işte siparişin. Neymiş siparişi?
Bu am bu amca mı abla mı ne?
Bu adam. Saçları uzun adam.
Adam mı?
Ee, uykunda alışveriş mi yapıyorsun? Bir şey sipariş etmiş olmalısın. Çünkü aa, geç ya, bu ne diyor ya? Beni sinirlendiriyor. Al. Aa bir dakika biz ne? Sevgili fırıncı, Dünya Pizza Derneği P P D'den selamlar. Pizzanın mükemmel dünyasına hoş geldin. İşte bizden sana bir My Pet. Bununla dükkanını büyütebilmen için büyük ödüller kazanabileceğin uluslararası pizza yarışmalarına katılabilirsin diyor. Keyfini çıkart diyor. Ha bununla bir bakalım bununla katılabiliyormuşuz.
Arkadaşlar dur arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada babam babamın bacağı iyileşmeye başladı.
Para kazanmaya çalışıyorum.
Evet. Şimdi burada ne diyor?
Olur.
İyi günler. Görüşürüz dedi bize. Bir şeyler dedi gitti. Evet, pizzacıda birinci günümüzü geçirdik Nisa. Şimdi ikinci güne geleceğiz. Aa, altı lira para iadesi vermişiz. Kullanılan malzeme o eksi on beş.
Baba bak bana kupa verdi.
Heh. Evet. Aa, sucuk, sucuklu yapıyoruz artık. Artık sucuklu pizza yapabiliriz. Evet, pizza haberlerine çıktık Nisa. <laughs> Pizzarella'nın içinde pizza kelimesi yok.
Sen çok iyi ses.
Neden?
Bak ben nasıl çıkartıyorum amca.
Olursa olursun.
Hayırdır? Ses ne ya?
Hı? Ne sesi?
Benim sesim biraz kalın ya. Hayırdır?
Evet, bak şimdi ne diyor? Peynirli pizzalar iyi, güzel de benim gibi birinci ligde oynamak için işlenmiş etlerle ustalaşmalısın.
Kalın dedi.
İşlenmiş etlerin en güzeli de tabii ki sucuktur. Görelim bakalım diyor. Aa, bu sefer e, sucuk kullanacağız. Güzel. Hadi geçelim.
Güzel.
Bak sucuk geldi buraya.
Evet.
Birazdan da buraya sosis falan getireceğiz değil mi Nisa'cığım?
Evet sosis.
Bu adam bize pizza, pizza istedi.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Sucuklu salçalı olmaz ama sadece peynir olmaz. Salça olmaz. Sadece sucuk olur.
<laughs> Tek pizzalı ya. Tek sucuklu yaptım Nisa. <laughs> Neyse atayım şöyle hadi. Üç tane sucuk koydum kocaman pizzaya.
Aa, bu insan gibi yaptım. Gözü varmış gibi, ağzı varmış gibi.
Aa, yapabilirdik aslında. Bu pizzadan sonra öyle yapalım, olur mu?
Olur.
Hadi bakalım, bu pizzayı da verdik şöyle.
Ama adam gibi oldu. İnsan ya.
Şunu direkt poşete bölmeden verelim. Bütün bütün yesin canım, ne yapalım? Değil mi? Bölmeden. <laughs> Vay be, bu güzel. Gerçek bir pizza demiş.
Dur. Abi, adam.
Asla usta olamayacaksın ha demiş.
Adam sen dövebileyim. Tamam bir şey demiyorum.
Ya adam bize dalga geçti Nisa ya.
Hayır. Ne?
Adam bize dalga geçti. Ah, yeni müşteri geldi. Sucuklu dedi. Ne? Sucuklu ne lan? Peki peynirli, sucuklu ve sos istiyorum dedi. Tamam. Tamam, buna ne yapalım biliyor musun? Biraz malzemeden açalım.
La dedin, duydun mu? Sen la dedin.
Hmm. Bak şimdi Nisa ne yapacağım? Ee, <laughs> şöyle yapalım mı?
Gül.
<laughs> Gülen surat. Ne diyorsun?
Aa, gülen surat.
Keşke iki tane sucuk atsaydık. Dur. Çok güzel pizzalarım var.
Aa, bu şeye benzemedi mi?
Gülen surata benzedi.
Yok.
Gözleri ve ağzı var bak.
Ona ben... Hayır, ona benzemedi.
Bunu adama bütün vereceğim. Al git kardeşim bakalım.
Ya unutturdun ya.
Ya biraz daha sucuklu olsa iyi mi olurdu sanki?
Keloğlan turş. Heh, Keloğlan. Onu, onu sen Keloğlan'a benzettin.
Hmm. Aha, sarı tipsiz bir adam geldi.
Keloğlan'a.
Merhaba, bir sucuklu alabilir miyim? Tamam, hemen verelim.
Aslında böyle diyeceksin. Hayırdır?
Öyle mi diyeceğiz? Tamam.
Hayırdır diyeceksin.
Hemen hamuru açtım. Ondan sonra
Bak burada hamurlarımız bitmeye çalışıyor.
Şöyle yapalım mı? <laughs> Nasıl oldu?
Biraz karlı canavar.
O malzemeyi bol kullandım. Şöyle biraz da saç ekelim pizzaya. <laughs>
Aa!
Güzel oldu değil mi?
Adam gibi oldu. Daha deminki adam gibi oldu.
Bak pişince daha güzel olacaktır.
Evet.
Haydi bakalım şimdi fırına gönderdik. Evet arkadaşlar. Süper. Bak Nisa.
Aa, bu aynı adama benzedi.
<laughs>
<laughs>
Güzel oldu değil mi?
Biraz.
Tamam tamam bölelim şöyle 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 iyice mandar edelim pizzayı değil mi? Pizzamız
Aa, şurayı kesmemişsin.
kestim, hepsini kestim.
Ha.
Evet, son pizzamızı da veriyoruz. Artık bir sonraki videoda devam edeceğiz değil mi Nisa'cığım?
Aslında bu adamın boyu da cücük.
Evet, cücük gibi kalmış değil mi? Pek bir tipsiz bir adam. Bu kadar sos olan bir pizzayı nasıl satabiliyorsun?
Cücük dedim onu.
Adam bize hakaret etti gitti. Artık bir sonraki videoda devam edeceğiz arkadaşlar.
Da da da.
Evet, evet arkadaşlar, videodan bu kadar. Bu videoda sizlerle birlikte sizlerle birlikte pizzacı oynadık.
Pa da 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 na.
İyi pizzacı, kötü pizzacı oynadık.
Evet, siz karar verin yorumlarda. İyi pizzacı mıyız, kötü pizzacı mıyız?
Ve katıl butonundan bulunan şeylerine bize katılırsanız çok mutlu oluruz ve sizlerle birlikte de video çekebiliriz.
Bize destek olabilirsiniz. Evet, hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Like, like, like.
Da verelim, ondan sonra tamamdır bu.
Hı hı.
Aa, mektup geldi, bir şey geldi, yazı geldi. Dur. Hop hop şöyle. Oo, çok güzel keserim biliyor musun pizza? Hadi bakalım, hemşerimize verelim, gönderelim. Bol pizzalı oldu. Malzemeden kaçmadı bu sefer.
Oh, ba ba da da.
Aa evet dedi ve beğendi.